Gitarı burada. Ben bunu buraya mı koyuyorum? Al şunu buraya koyma dedim değil mi? Senin beynini atayım da görsen şimdi. <laughs> Tuğçe Hanım ya niye bağırıyorsunuz siz ya? Ne yapacaksın sen bununla? Ha? Ne yapacaksın? Böyle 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 böyle. Ne yapacaksın? Kumsalda sahilde karıya kıza Tuğçe'ye gitar mı çalacaksın?
Ada bak lütfen.
Çalamıyorsun da beceriksiz.
Ada, Ada!
Renk körü o, daltonizm o da. Ha, pamuk şekerci. Abi dur diye dur. He, he, he tamam şöyle hadi gir içeri.
Sen küçük amfinin yerini biliyor musun?
E, bilmiyorum.
Ada.
<laughs> Biliyorum.
Tamam, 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 tamam. Ada.
Vız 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 arı vız vız vız. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Ay. Bu adamın benden çekti sürekli kucaklarda.
Ada tözün dediler ama.
Tözün mü? Tüzün o. Bak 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 ne yazıyor? Bak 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 ne? Tü, tüzün yazıyor. Tüzün bu. Gitti gitti.
Yürü hadi yürü.
Aa, benim ayıcığım. Allah kahretmesin bunu atmış sokaklara. Tuğçe'nin fotoğraflarını mı çekeceksin Rüzgar? Ha? Çekersin.
Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Çekemezsin tabii. Çünkü gitti.
Refusal of an entry clearance. Your appli- I therefore refuse your application.
Ne? Ben, benim İngilizcem yok, ben anlamıyorum. Benim gözümde bir şey yok. Ben, bende iris var, kornea var, yeşil yeşil başka bir şey. Uydurma! Uydurma!
Ada sakın. Ada.
Şimdi ben size beynini patlatmaz mıyım?